Selamlar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte vlog videosu izlemek istemişsiniz. Ben de çekiyorum. Ee, ilk ne çekecektik? Süper pizza videoları çekecektik arkadaşlar. İlk önce ilk tepsimizi attık. Ee, ondan sonra ben biraz daha şöyle atayım. Aynen. Arkadaşlar ilk önce malzemelerimizi anlatayım. Ee, hamurumuz burada. Gördüğünüz gibi. İlk önce bir hamurumuzu hazırlayacağız. Ondan sonra burada malzemelerimiz var. Böyle domatesimiz. Burada şimdi bunun adını tam bilmiyorum ama mısır, zeytin, sosis, sucuğumuz var. Burada da kaşar peynirimiz var. Gördüğünüz gibi. He, bu da bibermiş. Şimdi sordum. Ee, fırına gelelim. Fırında da bayağı güzel oldu arkadaşlar. Bakın kaşarlara bakın. Şöyle çekelim. Bayağı sıcaktır. Söylemesi. Gördüğünüz gibi. Evet. Arkadaşlar bunun adı yudum pizzalardır. Gördüğünüz gibi şöyle yaklaştıralım. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz bayağı içinde. Evet. Arkadaşlar ben bunun tarifini YouTube'da aşağı bırakacağım. Ee, kanalımı izlediyseniz beğenmeyi unutmayınız. Yorum da atmayı unutmayınız. Abone de olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.